Herkese merhaba. Bugün Balıkesir Gönen Çifteçeşmeler Mahallesi'ndeyiz. 9200 metrekare tarlamızın içerisindeyiz. Tarlamızda buğday ekiliydi. Hafif bir eğimimiz var. Yan tarafımız zeytinlik görüyorsunuz. Ve manzaraya bakalım. Gördüğünüz gibi dik karşımız Erdek, Ocaklar, Narlı, Musaça tarafı gözüküyor. Biraz daha sola gidersek zaten Denizkent, Karabiga, Kumkent her taraf gözüküyor. Tam rampadayız şu anda. Eğimimiz çok güzel. Kadastro yolumuz var. Aracımızla geldik. Aracımız şu an bu tarafta. Gördüğünüz gibi. Buradan köyler de gözüküyor arkamızda. Köyleri de çekelim şimdi. Kınalar 4 kilometre tarlamızın olduğu yerden. Çifteler ise 2 kilometre. Görüyorsunuz. Bu arada direkt Çanakkale ana asfaltını görüyorsunuz. Şu an araçlar geçiyor. Ana caddeye de sadece de 2 kilometre. Tam ortadayız yani, köyümüzün tam ortasında bu arazimiz. Yer çok güzel. Yatırımlık, uygun. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.